Selamlar sevgili YouTube. Yeniden merhaba herkese. Şimdi geldik yeni bir tarife. Bu hırkayı çok sormuştunuz. Yapboz hırkamız. Ee, bunun tarifini anlatacağım. Birazcık karmaşık, e, dikişle ilgili birazcık sorunları olan bir hırka ve çok fazla sünen bir hırka. Yani buna ben hafif böyle e, ütüde bastım. Ama tabii ki de yakacak sıcaklıklarda değil. O yüzden de bu ipi seçtim aslında. Çünkü bu parlak bir ip. Normalde akriliklere biliyorsunuz ütü bastığınızda böyle parlama yapar. Ama bunda çok fark edilmiyor. Böyle bir hırka. Ee, bunda bilmeniz gereken şey aslında dikişlerle ilgili tamamıyla. Mümkün olduğunca basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Aslında bunu ben kendime de not almışım. Ee, çünkü gerçekten yaparken epey kafa yordum. O yüzden unutmak da istemedim. Yani unuturum çünkü. Size de aynı şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız bir yer olursa yine yorumlara yazabilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve bana selam vermeyi lütfen unutmayın diyorum. Ee, yapılışa geçelim. Bakalım ne olacak. Yani ne kadar size rehber olur bilemiyorum ama kol altından kol altına kırk dokuz santim geliyor. Boyu da şu omuz hizasından etek ucuna altmış sekiz altmış dokuz santim kadar geliyor. Adım gitmeye çalışacağım. altı numara şiş kullandım. altı numara şişle ilk önce şu alt e, hem arka hem de önü oluşturan iki parçayı öreceğiz böyle ayrı ayrı. yetmiş dokuz ilmek bir taraf, yetmiş dokuz ilmek diğer taraf. Toplam altmış sekiz sıra kadar böyle ördüm. E, ütülü haliyle şurası yirmi dokuz santim gibi görünüyor. E, ama dediğim gibi yani ütü yediği için çok net santimleri veremiyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu dikişi öyle bir kullanacağız ki yani şu parçalar hem ön parça hem arka parça olarak kullanacak, kullanılacak. Bunları dikey olarak kullanıyoruz. Yani ördüğümüz gibi kullanıyoruz. Daha sonra geliyoruz şu hem arka hem ön hem kolları oluşturan ana bir parçamız var. Asimetrik geliyor o da. Daha doğrusu dikişini biz o şekilde yapacağız. Böyle bir parçamız var. Bunu şöyle tersten, yani bunu böyle dikine örüyoruz ama yatay olarak dikiyoruz bu alt parçalara gördüğünüz gibi. Ee, şu parçamız altmış üç ilmek iki yüz iki sıra olarak ördüm. Hiç eksiltme vesaire yok. altmış üç ilmek iki yüz iki sıra. Bu, bu üst parça dediğim gibi yatay olarak kullanacağız bunu. O yüzden aynı zamanda bizim bu kollarımızı da oluşturuyor. İşte önün bir kısmını da oluşturuyor yakadan. E, bu dikişlerin yerlerini anlatmaya çalışacağım size. Şimdi önce şu ön parçaların da e, iki tane de şöyle bir bu tarafta bir de bu tarafta olmak kaydıyla iki tane de ön parçamız var. Şöyle.
Bu ön parçaları da anlatacağım. Bu ön parçalarımız iki tane. E, zaten örgünün tamamı bir düz bir ters şeklinde e, lastik örgü. Bu ön parçaları otuz yedi ilmekle başlıyoruz. Örüyoruz, örüyoruz. E, seksen sekizinci sıraya geldiğimizde artık kesmelere başlıyoruz. Her iki sırada bir buradan birer tane birer tane kesiyoruz. Ne zamana kadar? E, otuz iki ilmek kalıncaya kadar. otuz iki ilmek kaldığında bu defa dörderli kesmelere başlıyoruz. Ve en son yirmi ilmek kaldığında burayı bitiriyoruz. Yani toplamda on yedi ilmek eksiltme yapıyoruz bu yanlardan. Bunu bu tarafından, bunu da bu tarafından yaparak böyle çıkıyoruz. Asıl dikme bilgilerini vereceğim. Şu ön parça, ilk önce şu iki alt parçaları birbirine dikiyoruz. Bunda hiçbir şey yok. Daha sonra şu ön parçayı ortalıyoruz. Tam ortadan itibaren şu alt parçanın otuz dördüncü ilmeğine denk gelinceye kadar her iki taraftan da, yani şuradan otuz dört sayıyoruz, buradan otuz dört sayıyoruz. Oralara kadar bunu da dikiyoruz bu, e, üst parçayı. Şuralardan otuz dörder ilmek. Kalanı gördüğünüz gibi şu üst parçanın hem şu öne gidecek, kalanı da kola gidecek. Bunları nasıl yaptığımı da şu şekilde anlatmak istiyorum size. Bakın şu yanlar var ya, şu yandaki V'lerimiz oluşuyor hani örgülerde. Burada da var, burada da oluşuyor. İşte ben bu V'leri sayarak burada kendime bir e, rakam çıkarmaya çalıştım. Şuradaki, yani bakın şu sıraların yirmi birinci sırasına denk geliyor bu da. Buradan otuz dört, bu parçadan yirmi bir tane V'ye denk geliyor şu V'leri. Ben bunları şimdi sıra diyeceğim artık size anlatırken. Şu V'lerden yirmi bir tane sayıyorum ortadan itibaren. Buradan yirmi bir dikiyorum, yirmi bir dikiyorum. Bunlar da otuz dörder ilmeğe denk geliyor. Buranın yirmi birinci sırası, buranın da otuz dördüncü ilmeği. Aynı şekilde o V'leri sayarak, o yandaki oluşan, şu yanda oluşan şu V'leri sayarak buradan yirmi üç tane V'den yirmi üçte dahil olmak üzere şöyle kola kadar burayı kol payı olarak e, dikiyorum. Burayı bırakıyorum. Bakın görüyorsunuz zaten. Şöyle şu ön parça, şu ayrı parçayı saymayın. Kolun, yani şu üst kısmın şuradan sayarak yirmi üçüncü V'sinden kolu dikiyorum.
Arada şöyle bir parça kalacak yani bakın. Arada şöyle bir parçası kalıyor bu ön kısmın. Şu ön parçaların da bunu buradan zaten boyuna örgü bu. Boyuna kullanıyoruz daha doğrusu. Şu alttan başlayarak buradan böyle dikiyoruz, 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 dikiyoruz. Bakın şu arkanın, şu üst arkayı da buna ekliyoruz. Eksiltmeleri başladığımız nokta aynı zamanda kolla birleşim noktamıza denk gelecek. Eksiltmelerle kolu birleştiriyoruz. Burası artık önümüzün yataylığını alacak. Yani bunu siz kendiniz de bulabilirsiniz ama e, sanıyorum şurası on beş V oluyor. Hani şuradaki V'leri bahsetmiştim. Buradan on beş V kadar buraya bir birleştirme yapıyorum. Ve şuradan da ters sıraları saydığımda, yani şu e, kol ucundan itibaren buradaki ters sıraları saydığımda yetmiş ikinci ters sıraya falan denk geliyor buranın dikişi. Ee, ona göre bir şey çıkarabilirsiniz ya da işte on beşinci sıra gibi de düşünebilirsiniz. on beşinci V'den de birleştirme yapabilirsiniz. Bu bu şekilde. Yani dediğim gibi bu hırkamızın bütün olayı aslında doğru yerlere dikiş yapmakta. Çok istendi diye hani anlatabildiğim en kolay şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ee, zaten ben de kendime bu şekilde not aldım. Yani ben kendime nasıl anlattıysam size de o şekilde anlattım. Ben de bir daha yapacak olduğumda aynı size anlattığım şekilde yapacağım. Ee, aslında karışık değil. Toplam beş parçadan oluşuyor. iki tane şöyle ön küçük parçalar. Bir tane şu hem arka hem ön hem kolları oluşturan büyük bir parçamız var. Bunu, e, böyle yatay kullanıyoruz. Bir de şöyle alt iki tane parçamız var. Toplam beş parça. E, birleştirmeleri de bu şekilde. Birazcık tabii aça aça bunları dikmeniz gerekiyor. Yani çünkü lastik örgü <clears throat> gördüğünüz gibi şöyle kendini topluyor devamlı. Lastik olmasının <laughs> özelliğinden ötürü. O yüzden bunları dikerken önce ütüsünü yapıp ondan sonra böyle aça aça dikmeniz daha doğru olacaktır. Şöyle hemen kısaca bir özetlemek istiyorum. İki tane alt parçayı diktik. Bunları önce birbirlerine dikiyoruz. Daha sonra üst parçamızı dikiyoruz. Bunu yatay olarak kullanıyoruz. E, verdiğim ölçülerde buradan bir dikiş yapıyoruz. Tam ortası şu dikişe denk gelecek şekilde. Buralardan dikişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu arka parçaların, yani alt parçaların daha doğrusu şöyle bir kısmı kalıyor. Bu parça, şu kısım bu ön parçalara dikilecek. Yani bu artık burada yataya dönüşüyor. Bu parça böyle yataya düşüyor burada.
Bu ön parçanın zaten şu üst parçanın, daha doğrusu üst parçanın e, yine rakamlarını verdim. Dikiş rakamlarını, kolu dikiyoruz. Ondan sonra bu iki küçük parçayı, ön parçaları da ilk önce şuradan böyle alt parçaya tutturuyoruz. Sonra üst parçanın bu kolla e, alt dikiş arasında kalan kısmına tutturuyoruz. Ondan sonra şöyle açayım. Ondan sonra kalanını da bu eksiltmelerin başladığı yerden tutturarak buraya doğru dikiyoruz. Aslında bütün dikiş bundan ibaret. Çok zor değil, biraz karmaşık ama ben bu sayıları çıkardığım için aslında işiniz çok çok daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Kendi bedeninize uygularken biliyorsunuz bedenler arası herhalde iki santim falan diye geçiyor. iki santim büyük yapmanız gerekecek eğer X small'dan büyük giyiyorsanız ikişer santim ikişer santim, yani small'un iki santim büyüğü medium'dur. İşte buna göre eğer siz medium giyiyorsanız dört santim daha büyük olacak şekilde yapmanız gerekecek bu yanlardan. Onu nasıl yapabilirsiniz? Şu parçaları ona göre birazcık daha fazla ilmekle başlayıp atıyorum şu dört santimse ikişer santim daha büyük şekilde ilmek atacaksınız. Bunu da toplamda dört santim olacak kadar daha büyük öreceksiniz. Şu parçayı da daha uzun öreceksiniz. Bunda daha fazla ilmek atmanıza büyük ihtimalle gerek olmayacaktır diye düşünüyorum. Burayı daha uzun ördüğünüzde sorun kalmayacak. Bunları da yine medium için söylüyorum. İkişer ilmek her iki tarafı da, her iki kanadını da ikişer ilmek daha fazla yaptığınızda sanıyorum ki medium için uygun olacaktır. Bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. E, bu hırkanın güzel yanı şu ki, yani bunu çok e, aslında olması gerekenden bir tık daha büyük yaptığınızda dahi e, abuk durmayacaktır. Çünkü e, tamamıyla salaş ve asimetrik bir kesim var. O yüzden aslında çok da korkmanıza gerek yok bedenlerle ilgili. Yeter ki şu parçayla şu parça birbirine uysun. Yani bu dikiş yerlerinin tutturulması tamamıyla önemli olduğu için e, dikişlere uyacak şekilde doğru orantılı bir arttırma yapmanız gerekecek. Umarım e, kolay bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepsi bu kadar diyeceğim ama çok da kolay değil. E, bunu kabul ediyorum. Aslında zor da değil. Yani örgüsü çok kolay e, ama dikişi birazcık karışık. Ama bence halledersiniz diye düşünüyorum. Öyle çok da abartılı bir zorluğu yok aslında. E, hatta ben bunu böyle farklı çalışmayı düşünüyorum. Yeniden yapmayı da düşünüyorum. Çünkü gerçekten modelini çok beğendim. E, neyse bu kadar anlattık. Nihayet anlatabildim. <laughs> Eğer yaparsanız lütfen Instagram'dan olur, TikTok'tan olur, bana da göndermeyi unutmayın. Acayip mutlu olurum. Bu kadar da efendim. Artık bir sonraki videoda görüşürüz.